Nasıl bir güzel bir enerji, nasıl gerçekten yani. Çok heyecanlısınız biliyorum zaten. Herkesi çok gülüyor yani. Mehmet Şef ne düşünüyorsun? Berk dışında herkese çok gülüyor yani. Berk sen gülüyor musun bu arada falan?
Gülüyorum şefim.
Vallahi mi?
Tabii şefim.
Arkada şey, Berk sempatik mi bir çocuk?
Sempatik, herkes sempatik.
Şefim biraz yaptığım işe odaklanmaya çalışıyorum da elimizden geldiğince.
Aa Aras senin yukarıda ne işin var ya?
Ben de anlamadım şefim.
Hata olmuştur. Gel gel sen gel.
Önlü...
Gel. Araz'ın olmadığı oyun mu olur ya?
Mahcubuz şefim.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Artık MasterChef Türkiye'nin yedeklerinden biri olma şansını elde edeceksiniz. Biliyorsunuz 16 kişilik kadroyu tamamladık. Bu hafta elenecek olan yarışmacının yerine sizlerden biri gelecek. Bu demektir ki bu yarışmanın sonunda ana kadroda her şekilde olacaksınız.
Şanslısınız. 6'da bir şansınız varken şu anda 5'te bir şansınız var.
Doğru.
Bir tane iyi yemek sizinle MasterChef ana kadrosu arasındaki tek engel. Sadece iyi değil, bir tane en iyi yemek.
Evet.
En iyi yemek, en iyi yemek gerçekten.
Bir de tabii biz de üzüldük, negatif olabiliriz ama çok da pozitif bir şey var. Ben onu da bahsetmek istiyorum. Hakikaten 2 haftadır Azize'nin inanılmaz bir çıkışı var.
Evet.
Finale kalıyor. Geçen haftaki finalde 3. oluyor. Samet'le Sergen mükemmel tabaklar yapmasa Azize belki de ilk 16'ya kalacak. Son yarışmacı olacaktı.
Elimden geldiğince bir şeyler koymaya çalıştım. Sizden ne alabildiysem sizi çok iyi dinlemeye çalıştım. Alabildiğimi aldım. İnşallah yine başarılı olabilirim. Ama ölümüne saldıracağım.
Rabia bekliyoruz. Bir çıkış olmadı. Başarılı tabaklar yapan bir yarışmacısın. Geldin, gittin, ikinci sıra, üçüncü sıra, kıl payı.
Evet.
Ne oluyor? Yani neyi kıramıyoruz?
Bilmiyorum şef ya. Yani nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Bir gün düşüyorum, çok kötü yemek yapıyorum. Bir gün kıl payı kaçırıyorum.
Olabilir, mutlaka konsantrasyon ilgili yani. Yani bazı günlerde daha fazla odaklanabiliyorsun yani. Bazı zamanlarda problem bulunduğu sürecinde orada duruyorsun yani. Devam edemiyorsun yani. Olabilir yani ama bugün senin şansı. Berk'cim odaklanıyorsun diyorsun. Konsantre oluyorsun.
Evet şefim. Şefim uzun bir süre sonra ilk defa yine buradayım. İkinci turdayım. Bu zaten ayrı bir mutluluk veriyor bana. Bugünkü performansımdan devam ettirmeyi düşünüyorum hani aynı şekilde. Güzel bir tabakla yedek yarışmacı olarak ana kadroya dahil olmayı planlıyorum.
Ateş!
Bugün her şeyimi vereceğim. Alacağım yani. Başka bir yolu yok. Başka bir çarem de yok. Alacağım.
Evet, bu derece bir rekabet görmedik.
Wow.
Alev çıkıyor, alev.
Yani hakikaten yarışmacılarımız çok hırslı. Buraya yansıyor.
Daha alacağım derken sıkılıyorsun Ateş.
Yok şefim.
Alacağım ben ya, tamam alacağım.
Öyle bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii lütfen, lütfen.
Araz'a ya ben biraz böyle modum düşmüştü. Biraz böyle uykum geldi gibi oldu. Araz abi bir kahve yaptı. Vallahi yerimde duramıyorum şu an. Tuhafım yani. <laughs> O yüzden şu an bayağı hızlı hızlı çalışacağım yani.
Oğlum sen arkada çocuk mu eğiliyorsun?
Bomba oldum şu an.
Benim motivasyon işi bende ya komple.
Çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel gaz veriyor.
Araz biz sana vallahi yarışmacı koçluğu teklif edebiliriz yani.
Sağ olun şef.
Elini sen. Herkes Araz abi onu yaptı, Araz abi bunu yaptı.
He.
Araz abi oradan bir şeyler yapıp dağıtıyor herkese.
Aras kendi hariç her şeye herkese faydası var.
Kendime hayrım yok bir tek şefim ya.
Çocukları da artık bunları da bir ev verirsin, ilk bir şeye sokarsın. Sonra da artık emekliliğini alırsın buradan.
İnşallah.
Ha, Araz bir bir yolluyor çocukları.
Vallahi öyle.
Geçen hafta Sergen'i yolladı. Sergen dedi Araz çok destek oluyor bana sağ olsun dedi. Bu hafta kimi yollayacaksın Araz?
Valla Azize ablaya da ateş diye düşünüyorum ya.
Araz MasterChef yetiştirme yurdu.
Azize abla kafesini kırdı şefim. İçindeki canavarı dışarı çıkardı.
Hakikaten bir canavar çıktı ya.
İnanılmaz ya. Aynen.
İnanılır gibi değil.
Değil mi?
Sünger gibi her şeyi emiyor ya. Böyle bilgileri topluyor yani.
Ama kendi de gerçekten çok güzel enerji veriyor. Abla yaparsan ben sana güveniyorum.
Veriyor da kendine faydası yok işte.
Yani.
Hep dışarı.
<laughs>
<laughs>